Tamam tatlım, ben hallederim. Ararım da seni. Ben de. Kolay gelsin.
Oya meselesini ne yapacağız?
Ben de o iş.
Bu videomda bana göre Türk dizilerinin efsaneleşmiş kadın karakterlerinden bahsedeceğim. İlk olarak Merve Aksak'la başlıyorum. Ufak Tefek Cinayetler dizisinde Sarmaşık Sitesi'nin ve arkadaş grubunun ana kraliçesi Merve Aksak. Cheesecake ile tüm planların, tüm oyunların başrolüydü kendisi. Korkusuz, cesaretli, özgüvenli, tahtı sarsılmaz ve kıskanç. Gençliğinde de Oya'yı kıskanan Merve, arkadaşlarının da yardımıyla Oya'yı hayatlarından sürmüştü. Yetişkinliklerinde ise sürdüğü hayatlarına geri aldı Oya'yı ve olaylar gelişti izlediğimiz gibi. Aslıhan Gürbüz'ün güzel oyunculuğu ile tatlı kötü bir karakter olarak izledik Merve'yi. Cheesecake ve Ufak Tefek Cinayetler ile efsaneleşmiş kadın karakter arasında yer alıyor benim için. Çolpan Cevher. Bu sene başlayıp yeni final veren Evlilik Hakkında Her Şey dizisini severek izliyordum. Şiddet içermeyen, haksızlığa karşı durmayı gösteren güzel bir diziydi. Birden fazla güçlü kadın karakteri izlediğimiz dizide bu güçlü zeki kadın karakterleri yetiştiren kadın ise Çolpan Cevher'di. Komik, sert, destekleyici ve tam bir anne. Bu karakteri Sumru Yavrucuk çok iyi şekilde canlandırdı. Erman ile olan aşkı ise çok tatlıydı.
Kocamdan hamile.
Sus artık! Sus! Sus!
Afiyet olsun.
Aldatılan kadının öfkesi cehennem ateşinden beterdir.
Aldatılan kadının öfkesi cehennem ateşinden beterdir sözüyle çarşamba günlerinin vazgeçilmez dizisi olan Sadakatsiz'in Doktor Asya'sını bu listeye almamak olmazdı. Dizinin ilk sezonunu hiç kaçırmadan izledim. İkinci sezonu ise sıkı takip etmedim ama Asya çok zeki ve güçlü bir karakterdi. Yemek sahnesi başta olmak üzere tüm verdiği ayarlar, saçına yaptığı hareketi hepsi çok karizmatikti.
Tatam. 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 Hey hey. Hey hey.
Şahika müsait misin?
Müsaitim, müsaitim canım. Gel.
Şahika Ekinci. Yasak Elma sezonlardır devam eden sevilen bir dizi. Bu sene hariç tüm sezonlarını zevkle izlemiştim. Birçok unutulmaz karaktere yer veren dizide en unutulmayacak karakterlerden biri ise kesinlikle Şahika Ekinci'dir.
Türlü entrikaları ile diziye damga vuran Şahika daha sonraları tatlı sert bir kötüye dönüştürüldü ve bu haliyle daha çok sevildi. Nesrin Cavadzade bu karakteri harika şekilde canlandırdı. Bazı anlaşmazlıklar sonucu diziden ayrıldı ama bence eksikliği dizide hissedildi.
Anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar. Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum. Anne ben ölüyorum, yardım et.
Bihter Ziyagil. Aşk-ı Memnu'nun her yaz yeniden tekrar bölümleriyle ekrana gelmesi ve her seferinde sürekli izlenmesi, final bölümünde Bihter'in intiharının hala Twitter'da trendlere girmesi, bu karakterin efsaneleştiğinin net kanıtlarıdır. Bir korkak uğruna kendini harcadın be Bihter.
Yanalım.
Durduramıyorum. Durduramıyorum.
Ben de.
Durduramıyorum çünkü artık sana inanmıyorum. Gerçeği öğrendim Ezel. Bize ne olacağını görüyorum artık. Biz seninle hiçbir zaman ayrılamayacağız.
Ve Eyşan. Yine Cansu Dere, yine efsane bir karakter. Ezel benim en sevdiğim Türk dizisi. Yeniden izlememek için kendimi zor tutuyorum hatta. Herkes Eyşan'dan nefret ediyor. Karakter çeşitli kötü kelimelerle danılıyor ama bence iyi işlenilmiş efsane bir karakter Eyşan. Zaten Ömer bile affetmedi Eyşan'ı. Kendine güveni, acıları, Ömer aşkı, pişmanlıkları ile ve Cansu Dere'nin oyunculuğu ile arşa çıkmış bir karakter. Ve videomu Eyşan karakteriyle bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.